Merhaba sevgili Para Bilgi kanalı izleyicileri, selamlar, saygılar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, dün endeks kapandıktan sonra yayınlanan bir haber sizlere sunmak istiyorum. on sekiz on birde kamu aydınlatma platformuna bildirildi. Borsa İstanbul'un BIST otuzun önemli şirketlerinden Sasa Polyester'in haberi arkadaşlar. Endeksin uzun süre sonra on bin puan altına düşmesi dün bu yaşandı. Evet, Sasa Polyester Sanayi Anonim Şirketi sermaye artırım işlemlerine ilişkin bildirim. Esas sözleşme değişikliği S P K başvurusu. kırk üç milyon iki yüz seksen bin yüz on iki olan kırk üç milyar iki yüz seksen milyon yüz on iki bin dokuz yüz kırk dört olan sermaye arkadaşlar yüzde bir nokta yirmi üç arttırılarak biliyorsunuz kırk üç milyar sekiz yüz on beş milyon altı yüz on beş bin üç yüz altmışa çıkarılmıştı. on birinci ayın yirmi sekiz iki bin yirmi dörtte bunun onayı alınmıştı ve Sermaye Piyasası Kurulu'na tadil edilmesi için başvuruda bulunulmuş. sekiz yani bu sermaye arttırımı gerçekleştirilmiş. Beş yüz otuz beş milyon beş yüz iki milyonluk sermaye arttırımı Sasa tarafından gerçekleştirilmiş. Bununla ilgili Sasa S P K'ya başvuruda bulunmuş. Bu bir rüçhan kullan, hakkı kullandırılmadan tahsisli arttırılacak sermayeydi arkadaşlar. Bunu daha önce anlatmıştık. Eğer e, tahsis sermaye arttırımı deniliyorsa borsada işlem yapan normal küçük yatırımcıların o ya da diğer yatırımcıların diyelim bundan etkilenmesi beklenmez zaten. Etkilenme şöyle gerçekleşir. kırk üç milyar iki yüz seksen milyonluk sermaye kırk üç milyar sekiz yüz on beş milyona çıkmıştır sadece piyasada. Bu piyasadaki hisse sayısı çoğalmıştır. Ama e, tahsis sermaye arttırımları belirlenen miktarın belirlenen kişilere satılmasıyla gerçekleşir. Bu da zaten Erdoğanoğlu Holding'e satılmıştı biliyorsunuz. Ee, yani Sasa'nın patronu kendi hissesini aldı, hisseye yatırım yaptı, sermaye koymuş oldu. Bu geri alımdan daha farklı bir durum ama e, piyasa geri alımdan farklı olma durumu şöyle: piyasada hisse sayısı çoğalıyor arkadaşlar. Ama tercih edilebilirlik yönüyle baktığında patronun hisseye destek olduğunu, arkasında durduğunu gösterebilir. Evet, Sasa'nın beş yüz otuz beş milyon beş yüz iki binlik tahsisli sermaye arttırımını için S P K'ya başvuru yapılmış. Artık demek ki hesaplara paralar geçmiş, işlemler tamamlanmış gözüküyor. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.